Alimlerimiz derler ki muhabbetin oluşması genelde şu dört şeyledir. Birincisi cemaldir. İkincisi kemaldir. Üçüncüsü nevaldir. Dördüncüsü nihandır. Şimdi bunları kısa kısa açıklayacağım. Ne demek? İnsan yüreği, insan gönlü cemale karşı tabii olarak meyillidir. Sever. Cemal ne demek? Cemal güzellik demek. İnna Allaha cemilun yuhibbul cemal. Efendimiz öyle buyurur. Allah güzeldir, güzeli sever. Yani dolayısıyla e, cemale karşı fıtratımızda her türlü güzelliğe karşı bir tabii meyil vardır. Güzel bir manzaraya karşı böyle abus bir suratla ya da yüzle bakmayız. Bir gül bahçesini e, gezerken elbette yüzümüzde de güller açar. Tabii olarak oraya karşı bir meylimiz olur. Yani güzel bir alete, güzel bir bilgisayara kullanıyorsanız, güzel bir telefona, işte güzel bir karşı cinsinize karşı tabii olarak bir gönlünüzde meyil akar. Çünkü fıtratımız ona göre yaratılmıştır. Bunun da temellerini ta Elest bezminde arar ariflerimiz ki muhabbeti doğuran sebeplerin başında bir cemal gelir. İki, kemal gelir. Kemal nedir efendim? Kemal olgunluktur. Olgun davranış, dört dörtlük yapılan her türlü iş ya da davranış veya ahlak veya adamlık, bütün bunlar yüreğimizde bir hayranlık uyandırır. Hayranlık uyandırılan e, konu neyse ona karşı da tabii olarak bir muhabbetimiz olur. Bu itibarla insan-ı kamil diye ifade ettiğimiz kulları hemen hemen bütün mahlukat sever. Çünkü onlarda hem cemal-i ilahiden yansımış nurlar vardır, cemal vardır, hem de onların kemali vardır, davranış güzellikleri vardır, nezaketleri vardır, zarafetleri vardır, letafetleri vardır efendim. Bunlar kemal nişanıdır. Onlar da gayri iradi ve ihtiyari bizim gönlümüzü kendilerine doğru çekerler. Tabii gönülde gönül olma vasfı kaybolmamışsa öyle söyleyelim. Ee, insan hele hele müminse, Rabbine iman ediyorsa, Allah'a kullukta kemal noktalarına yaklaşmış, kurbiyet noktalarına yaklaşmış kimselere karşı tabii olarak gönlü akar. Adeta bir ırmağın, bir nehrin denize doğru akması gibi akar. Kemaldir. Üç, kimi zaman ihsandır, nevaldir dedim. Neval Arapçada ihsan anlamına gelir, nimetler anlamına gelir.
İnsanoğlu olarak bizler ihsan ediciye karşı, size iyilik yapana karşı tabii olarak bir muhabbetiniz oluşur. Size hizmet etmek isteyene karşı, size ne bileyim işinizi kolaylaştıran kimselere karşı, e, tabii olarak muhtaçlık durumunuzda size el uzatanlara karşı yüreğinizde bir muhabbet olur. İnsanız, insan ihsana mağluptur bu yönüyle. Dolayısıyla muhsinleri severiz. İşte bu da bir taraf. Bir başka efendim sevgi sebebi vardır ki buna da burada nihandır diye ifade etmeye çalıştık. Ee, nihan gizlidir. Bilemezsiniz. Sebepsiz adeta. Aslında sebepsiz gibi görürsünüz ama onun sebebi gizlidir. Buna ariflerimiz zati muhabbet derler. Seversiniz, nedenine e, adeta gerekçesine dikkat çekemezsiniz. Kendiniz bile bulamazsınız onu. O işte öz mayanızın o mahbubla buluşmasıdır ki bu, bu sırla ilgili de inşallah Muhabbetullah bahsinde e, bir sonraki veya iki sonraki sohbette bu konulara daha derin gireceğimizden şimdilik bu zati muhabbet konusu yine nihan kalsın efendim, mestur kalsın. Onu orada izah etmeye çalışalım. İşte muhabbetin bilinen ya da bilinmeyen sebepleri vardır. Bilinmeyen sebep derken de bu çoğu zaman zati muhabbeti kastetmiş oluyorlar.